İyi akşamlar dostlar. 21 Kasım 2023 seans açılmadan önce kamu aydınlatma platformu arkadaşlar bir pay alım satılım bildirim haberi daha geldi. Peki bakalım hangi firma? Arkadaşlar sürekli bilgilere ilişkin özel durum açıklaması Zorlu Enerji Elektrik Üretim AŞ ile ilgili şirketin ismi. Şimdi 20 Kasım 2023 yani dün arkadaşlar Zorlu Enerji Elektrik Üretim AŞ payla ilgili olarak Borsa İstanbul'da kurumsal yatırımcılara özel emir yöntemiyle, bakın arkadaşlar önemli, kurumsal yatırımcılar, yani bu direkt borsada değil arkadaşlar, yani küçük yatırımcı değil öyle söyleyeyim. 4 lira 84 TL fiyattan 40 milyon TL, yani 40 milyon lot demek arkadaşlar, bu nominal tutarda demek. Ki hissenin şu anda arkadaşlar videonun hazırlandığı saatte 5 lira 10 kuruş, yaklaşık %5 aşağısına vermişler. Şu andaki fiyat %2.85'e kayıp %7 %8 gibi altında vermişler gözüküyor arkadaşlar. Satış işlemi tarafımıza gerçekleştirmiştir. Bu işlemle birlikte Zorlu Enerji Elektrik Üretim AŞ'deki sermayesindeki pay oranımız %33,73'e gerilemiştir diyor arkadaşlar. Diyen kim? Zorlu Holding AŞ arkadaşlar. Murat Kubilay Şimşek finans direktörü karşıma çıkıyor. Adamların 1 milyar 726 milyon 530 bin 606 adet lotu varken şu anda 1 milyar 686 bin 530 bin 606 adet nominal tutarlı arkadaşlar hisseleri var gözüküyor. Tabii %5 veya 10 civarı, yüzde daha doğrusu 10'a yakın bir fiyat düşüşüyle beraber satması arkadaşlar. En azından kredi kullanmaktansa arkadaşlar yaklaşık 160 milyonluk kredi kullanmaktansa 160 milyonluk kredi kullanmaktansa piyasadan arkadaşlar nakit akışı sağlamış olurlar diye düşünüyorum. Hayırlı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.